Arkadaşlar merhaba. Bu videomda beraberce vermiş olduğumuz emeğin karşılığıyla gelmiş olan bu plaketin açılışını yapacağız. Şimdi çalışmalarımızda da hep bunu söylüyoruz. Yani sonuca odaklanıyoruz. Evet, bizim de bir odaklandığımız sonuçlar var. Bu kilometre taşlarını böyle başarıyla hep beraber aşarak bu ödüllere sahip olmak tabii ki var hayalimizde. Ancak bunlar bizim hayatımızın mutluluğu ve huzuru olmamalı. Yani siz sonuca odaklanın. Tabii ki belki bundan sonraki sonuç olarak altın plaket olacak benim için. Ama altın plaket odaklanarak onun geldiğinde huzur ve mutluluğu bulacağımı düşünürsem yaptığım o aradaki çalışmalar çok da verimli olmaz. Çünkü aklınız hep sonuçtadır ve enerjinizi o ana veremezsiniz. Bu çalışmalar da aynı. Hayatımızın her alanı aynı aslında. Tabii ki bir sonuca odaklanacaksınız ancak o sonuca gidecek süreci yaşamak zorundayız. Biz de böyle yaptık. Yaptığımız videolarda bir şekilde evet bu sonuca geleceğimizi biliyorduk. Ama o sonuca bağlı kalmadan videolarımızın o her bir videonun bize kattığı o güzel enerjiyle, karşılıklı aldığımız bilgi alışverişleriyle bu kilometre taşına ulaştık. Şimdi tabii ki heyecanlıyım. Gümüş plaketimiz geldi. Bunun aslında oluşmasında 200.000 kişinin, 200.000 arkadaşımızın emeği var. 100.000 abonemiz oldu. Evet, o resmi olarak kayıtlı. Ancak bir 100.000 kadar da kayıtlı olmayan arkadaşlarımız, sürekli kanalımızı izleyen arkadaşlarımız var. Sonuç olarak beraberce oluşturduğumuz bu plaket gerçekten müthiş bir enerji yansıtıyor. Diyeceksiniz ki evet bunlar bir sembol, sadece bir sembol. Ama her şeyin bilinçaltımızda her şey bir sembol verir. Yani bu da bizim belki de beraberce ulaştığımız bir başarının sembolü. Çünkü başarı soyut bir kavram. Yani başarının çok farklı yan ürünleri var. Ancak onun tek bir sembolü olmalı. O da hayatımızda aldığımız ödüller. Şimdi beraberce açacağız bunu. Ben de heyecanlıyım. Şöyle ta dünyanın bir ucundan geldi buraya.
Beraberce içinde ne olduğunu görelim. Şimdi şöyle bir koruma süngeri koymuşlar. Sağ olsunlar. Plaketimiz içinde. Evet, içinde bir not var. Tebrik eden bir not. 100.000 aboneye ulaştığımız için yaptığımız çalışmalarda bizi tebrik eden bir not. Oranın CEO'su tarafından yazılmış. YouTube'un CEO'su tarafından Susan Wojcicki diye biraz değişik soyad ismi olduğu için tam telaffuz edemedim. Kendisine de teşekkür ediyorum buradan. Şimdi içindeki plaket, evet, onu da bir koruma altına almışlar. Şöyle yapalım. Bunun içinde başka bir şey var mı diye bakıyorum. Korumalarını koymuşlar. Evet, başka bir şey yok. Şimdi bunu kenara alalım ve asıl plaketimizi çıkaralım. Bu arada bir kart da koymuşlar içine. Bu kart da yine tebrikle ilgili. Tebrik kartı. Ve evet, ismimizin yazılı olduğu aynalı, şöyle göstereyim ben size. Aynalı Tuncay Yeşilpınar olarak yazıyor. Oradan görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ve işte 100.000 aboneyi geçtiğiniz için size verilmiştir YouTube tarafından. Böyle bir plaketimiz oluştu. Şöyle tutalım. Aynalı bu arada. Bunu artık YouTube video çektiğimizde, yani çalışmalarımızı yaptığımızda görünen bir yere asacağım. Gerçekten bir gurur kaynağı. Sizlerle beraber oluşturduğumuz bir aslında ödül. Gerçekten hani bunu klişe olarak algılamayın. Sizler olmasa zaten bu videoların yapmanın bir amacı da olmaz. Bu ödülü de alamayız. Dolayısıyla beraberce oluşturduğumuz harika bir sembolik başarı ödülü diyelim buna. Tekrar sizlere, YouTube'a gerçekten katkısı olan herkese buradan teşekkür ediyorum. Ve ileriki çalışmalarımıza da belki biraz bir nebze de olsa beni en azından motive edecektir. Bir diğer sonraki kilometre taşına da belki de varmamızı sağlayacaktır bu hızla. Önemli olan tabii ki burada bir yerlere varmak değil, önemli olan bu bilgileri özümseyip bu çalışmaların gerçekten bir yerlere vardığını bilmek. Dolayısıyla yine tekrar buradan hepinize, Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ve çalışmalarımızda bu hızla her defasında bir öncekinden nasıl daha iyi yaparız bakış açısıyla ilerleyeceğiz. Bir sonraki videomda çalışma yapacağız tabii ki. Meditasyon belki olacak. Daha önce bahsetmiş olduğum hiçlik meditasyonuyla karşınızda olmak üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.